Ne yağıdır bu?
Lavanta.
Ne kadar olsun? 10 lira olsa da vereyim. 10 lira. Evet, başka?
Yok, ne yaptı şimdi hepsi?
Hindistan cevizini gördük, karabiberi gördük. Sen geç onları. Hindistan cevizi yağı. Hem içiliyor hem sürülüyor.
Ne kadardan çıkıyor?
Bunda 15 derecede donuyor. Banyodan sonra çıktıktan sonra cildimize, avucumuza bir çay kaşığı bir tat.
Hı hı.
Menekşe.
Nerede kullanılıyor?
Saç dökülmesine aynı zamanda gözaltı morluklarına da sürebilirsiniz. Gözaltı morluğunu da giderir. Ama bu sinekler yok mu arkadaş?
Tamam.
Şöyle bir veya iki damla aldık. Önce cildimize kontrol ediyoruz. Şöyle tahriş yapacak mı, alerjimiz var mı yok mu diye kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Bir sıkıntı yoksa ondan sonra şu göz altlarımıza hem kaz ayaklarımıza iyi gelir hem gözaltı morluklarına çok iyi gelir. Badem yağı, bu da cilt için cildimize çok iyi gelir. Valla saf yağların fiyatları tabii saf olduğu için biraz yüksek. Mesela bir ton kekikten 1 kilo yağ çıkıyor. Fiyatı 2000 lira civarında. Bir ton naneden 1 kilo yağ çıkıyor. Gene 2000 lira civarında. 1 kilo efendim lavanta otundan 1 kilo yağ çıkıyor. Gene 2000-2500 lira civarında kiloları.
O ne kadar?
Ve biz bunları en uygun fiyatlarla şişeleyip halkımızın hizmetine sunuyoruz.
Başka neler var? Badem yağı ne kadar?
Badem yağının kilosu daha uygun tabii. Badem yağının kilosu 250-300 lira civarında. 250 gramlık şişesini 75 lira gibi fiyata verebiliyoruz.
Başka neler var efendim böyle çok değerli yağlar? Fiyatları yüksek.
Vallahi işte yani elde ediliş şekline göre yağın fiyatları değişiyor. Mesela çörek otu yağının kilosunu 300 lira civarında. Efendim işte susam yağının kilosu tabii daha uygun, 200-250 lira civarında.
Evet. Ne kadar alıyor vatandaşlar bu 2000-2500 liralık yağlardan?
10 gramlık şişeyle koyuyoruz, 20 liraya veriyoruz kilo fiyatından hesaplayıp.
Hı hı.
20 gramlık şişeye koyuyoruz, 40 liraya veriyoruz. 30 gramlık şişesini de 60 liraya veriyoruz.
Neler iyi geliyor mesela 2000 lira, 2500 liralık yağlar?
Lavanta yağımız mikrop öldürücüdür, sakinleştiricidir, dinlendiricidir. Burun deliklerimize sürersek hem burundan mikrop girişini engellemiş oluruz hem de sağ burunla beyni, sol burunla da kalbimiz rahatlar.
Yani işte gibi.
Kekik yağını nerede kullanıyorlar?
Kekik yağı hem antibiyotik hem antiseptik. Bir bardak suya bir damla koyup içebiliyoruz. Bu pandemide en çok yararlandığımız bitkilerden bir tanesi, mikrop öldürücü.
Nane.
Nanede östrojen hormonu vardır. Bilhassa kadınların adet düzensizliğinde, adet ağrılarında bir bardak suya bir iki damla damlatıp içersek ağrısız, sancısız adet sıkıntılarını gidermesine yardımcı oluyor nane yağı.
Yani bunlar yemeklerde falan kullanılmıyor değil mi bu yağlar?
Yok, yemeklerde kullanılacak gibi değil. Ancak sürerek veya çok az miktarda bir iki damla içerek kullanabiliyoruz. Yemeklerde susam yağını kullanabilirsin. Efendim, salatada mesela kullanabilirsin.
Ne kadar mesela onun fiyatı?
Keten tohumu yağını yemeklerde kullanıyoruz.
Ne kadar onların fiyatları?
Keten tohumunun da şişesi 250 gram şişesi 60 lira.
Kilosu.
Yani bir tabak yaptığın salataya bir tatlı kaşığı koyuyorsun ki bir 250 gramlık yağ nereden baksan gene 1-2 ay gidiyor.